Müşriklerin en fazla delil getirdiği şey ise şefaattır. Şefaat. Yani diyorlar ki biz bunlardan medet ummamızın sebebi bunlar bize şefaat edecek. Şefaat ya Resulallah. Şefaat ya fulan ve allan dediklerini görüyorsun. Bundan dolayı <clears throat> biraz da şefaatten bahsedelim. Şefaat nedir? Şefaat demek bir kişiye fayda sağlamak veya bir kişiden şerri def etmek için o kişi için dua etmek ve aracı olmak. Şefaat budur. Dua etmek ve aracı olmak. Ve <clears throat> şefaat, <clears throat> birçok çeşit şefaat vardır. Fakat üç şefaat var ki bu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme has. Sadece Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yapacağı şefaattır. Birincisi şefaatul uzma, büyük şefaat, yani mahşer gününde insanların hesaba çekilmesi için bütün insanlara yaptığı şefaat. Bu <clears throat> peygambere has. İkincisi müminlerin cennete girebilmesi için şefaati. Çünkü cennetin kapısı ancak peygamber sallallahu aleyhi ve selleme açılacak. Başkasına açılmayacak. Bu da peygambere has. Üçüncüsü ise amcası Ebu Talib'e şefaat. Bu da peygambere has ve Ebu Talib'e has. Bunun dışında kimseye azabının hafifletmesi için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kafirlere şefaat etmeyecek. Sadece Ebu Talib'e şefaat edecek. Çünkü Allahu Teala diyor ki فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. O günde kafirlere şefaatçıların şefaati fayda vermeyecek. Şefaatçıların şefaati fayda vermeyecek. Tabii ki Ebu Talib bundan müstesnadır. Sonra bu üç şefaat peygambere hastır. Diğer bazı şefaatler de var. İşte 70 bin kişinin hesapsız sualsız cennete girmesi. Bu da bir şefaatle olacak. Bir kısım insanın ateşten çıkması, cennete girmesi. Bu da peygambere has değil. Bu da diğer peygamberlere de var ve müminlere de. Sonra bir kişinin, bir grup insanın cehenneme hak ettikten sonra cehenneme girmeden cennete girmeleri. Araf insanların günahları ve sevapları tam olup, denk olup da şefaat edilerek cennete girilen insanlar. Bu da şefaatin bir kısmı. Veya başka bir kısmı ise cennetteki olan insanların cennetteki mertebelerinin yükselmesi için. Cennette mertebeleri cennette ama peygamberin şefaatiyle cennette mertebeleri yükseliyor.
Bu bilindikten sonra kardeşler, şefaat müşriklerin en büyük bahanesi olmuştur. Allah'tan başkasına şirk koşmada en büyük bahanesi olmuştur. Bundan dolayı Allah-u Teala onlar hakkında diyor ki: وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Allah'tan başka ne kendilerine ne de başkalarına fayda ve zarar vermeyene ibadet ediyorlar ve diyorlar ki bunlar bizim Allah katımızda şefaatçilerimizdir. Bizi Allah'a yaklaştırıyor. Şefaat edecek bunlar bize. Sonra diyorlar ki bir krala yaklaşmak için nasıl bir aracı tutman gerekirse Allah'a yaklaşmak için de aynı bir aracı tutman gerekir diyorlar. Şüphesiz ki bu batıldır. Çünkü bu Allah'a suizanda bulunmaktır. Niye? <clears throat> Çünkü sen şefaat aracı kılıyorsan şuna inanıyorsun demektir. Bu aracılar Allahu Teala'ya yardım ediyor. Suizanı görüyor musunuz? Bu aracılar Allah'a yardım ediyor. Nasıl ki kral direkt insanları göremiyor, duyamıyor, yardımcılara ihtiyaçları var kralların. Aynı şekilde Allah'ın da bir yardımcıya ihtiyacı var. Dolayısıyla o yardımcının vasıtasıyla Allah onu affediyor. Bu bir. İkincisi, diyorlar ki veya demek istiyorlar ki Allah direkt affetmez. Ya nasıl ki misal bir kral direkt affetmiyor. Ne yapıyor? Bir kişiyi affetmek istemiyor. Ancak bir kişi başka bir kişi geldiği zaman, Ali geldiği zaman, ey kral bak bu insan çok iyi. Şöyledir böyledir, lütfen bunu affet. Onu yumuşatıyor. O kralı yumuşatıyor. Kral da onu affediyor. Peki Allahu Teala için bu geçerli mi? Yani demek ki bir kişi Allah'a geliyor, Allah'a yumuşatıyor, sonra Allah onu affediyor. Aynı şekilde kral insanları göremiyor ve işitemiyor. İnsanların hacetlerini göremiyor ve işitemiyor. Ki bu Allah için geçerli mi? Şüphesiz ki Allah için geçerli değildir. Sen ona elini yükselttiğin zaman, ona dua ettiğin zaman şüphesiz ki o seni görüyor ve işitiyor. Bundan dolayı diyor ki وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ. Kullarım benden soracak olurlarsa de ki ben onlara yakınım.
Onların duasını kabul ederim. Dolayısıyla Allahu Teala'ya direkt dua edilmesini Allahu Teala bizden istiyor. Bana dua etsinler ki duasını kabul edeyim. Demiyor ki işte falan kişinin vesilesiyle, falanın aracısıyla ona dua edin, o da benden istesin demiyor Allahu Teala. Direkt Allahu Teala'dan istememizi Allahu Teala emrediyor. Sonra aynı şekilde şefaat isteyenler veya şefaati bahane olarak gören insanlar şefaatçılara itimat ettiğini görüyorsun. İşte benim şefaatçim falandır. Benim şefaatçim şu kişidir. Şeyhimdir, seydamdır, bana şefaat edici. Bütün itimadı, bütün tevekkülü, bütün ümidi, bütün korkuyu ona yaptıklarını görüyorsun. Halbuki bütün bu ibadetler ancak ve ancak, ancak ve ancak Allahu Teala'nın hakkıdır. Dolayısıyla Allahu Teala bunu nefyetmiştir ve demiştir ki "Kul lillahi şefaatu cemi'a", de ki bütün şefaatler ancak Allah'ındır. Onun izni olmadan kimse şefaat edemez. Ancak onun razı olduğu insanlara şefaat edilir. Dolayısıyla Allah bu ayetlerle ne demek istiyor? Dolayısıyla şefaatin benden isteyin. Başkalarına itimat etmeyin. Başkalarına tevekkül etmeyin diye Allahu Teala bunları beyan etmek istiyor. Ve şefaatin bildiğiniz gibi iki tane şartı vardır. Birincisi Allah o kişi, şefaat eden kişiye izin vermesi gerekir. İkincisi de Allah o kişiden razı olması gerekir. Şefaat edilen kişiden. Ve dediğimiz gibi bütün şefaat Allahu Teala'nın elindedir. Allahu Teala'nın hakkıdır. İsteyen istediğine şefaat edemeyecektir. Ancak Allah'ın razı olduğu ve izin verildiği kişilere şefaat edilecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahi şefaate kendi elinde değildir. Kendi elinde olsaydı, dikkat edin, kendi elinde olsaydı kıyamet gününde arşın altına secde edip ey Allah'ım bana şefaati verdiği dua etmezdi. Demek ki kendi elinde değil. Allah'tan istiyor. Ve Allahu Teala da sonunda ona veriyor ve yine her şeyi ona bırakmıyor. Şefaat edilen insanlara. Ancak şefaat edilen insanları da yine Allahu Teala seçiyor. Allah'ın razı olduğu ve izin verdiği kişiler hariç kişilere şefaat edilecek.